Sekiz piyon oyunu nasıl oynanır? İkinci yatay sıraya beyaz piyonlar, yedinci yatay sıraya siyah piyonlar dizilir. Beyaz piyonun ilk hamleyi yapmasıyla oyun başlar. Amaç, rakibin olabildiğince çok piyonunu almaktır. En çok piyon alan takım oyunu kazanır. Takımlar rakiplerinin piyonlarını hızlı bir şekilde alabilmek için piyonlarını son yatay sıraya ulaştırmaya çalışır. Çünkü son yatay sıraya ulaşmayı başaran vezir, fil, at ya da kale dönüşür istediğine. Ancak şah olamaz ve piyon olarak kalamaz. Vezir, fil, at ya da kaleye dönüşen piyon dönüştüğü taş gibi hareket etmeye başlar. Böylece rakibinin piyonlarını daha hızlı alabilir. Bu aşamadan sonra artık vezirlerin amacı piyonları bir an önce alarak oyun dışına çıkarmaktır. Dikkatsiz davranan oyunu kaybeder. Vezir, fil, at ya da kale dönüş istediğine. Bu oyunun kazananı siyahlar oldu.